Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Zoom modunda çekiyorum, o yüzden çok yakın görünüyor. Halbuki ben kuşlara uzaktayım da. Neyse, şöyle bir bakalım. Bangolarımız ve baskalarımız. Arada bir tane. Nerede dolapçımız? Dolapçımız burada. Bir tane Trakya, bir tane Bursa'mız var. Geri kalanları bango baska. Şöyle bir sabah uçumu yapalım. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Üç tanesi buraya attı. Niye attı? Neredesiniz? Ha. Tek dolapçıyı böyle bıraktım. Bu kaçıp da bir sonraki gün geri gelen dolapçımız. Biraz uçup açılması lazım. O yüzden onu hazır sabah saatindeyken, kimse yokken, kalabalığa karışmıyor zaten. En azından mekandan da ayrılmasın. Şöyle bir şeklini şüklünü yapsın. Aşağı gelenler var. Bakayım ne yapıyorsun sen? Evet, hadi. Kümenin üstünde şu an. Kümenin en zirvesinde ufaktan gelmeye başladılar derken kuşu gözden kaçırdım dediğim anda gene yakaladım. Aferin be. Döneceksin, döneceksin. Biraz daha zaman alacak ama döneceksin. Evet. Bakalım yeni hafta bizlere neler getirecek. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Kuşlarımız. Oradan bir şey geliyor. Mardin, Mardin geliyor. Geldi. Bir tane mavi Mardin geldi. Ana. Döndü gitti. Sabah nasibimiz Mardin olacak diyecektim. Daha diyemeden kuşu görmemle dönmesi bir oldu. Neyse. Beklemeye devam arkadaşlar.
Arkadaşlar, düz uçan kuşlarımızı çıkardım. Tipi çıkaramadım. İki kere attım dışarı. Koşa koşa içeri girdi. Ben de dedim tamam dedim. Niyetin yoksa dedim çıkmaya. Çıkma dedim. Ama yağmurun bereketinde gelen kırmızı baskanın kanadını da açtım. Onu şöyle sete kaldırdım. Bu da burada takılıyor. Onu da uçuracağım. Bakalım alışmış mı, alışmamış mı? Onunla beraber yakaladığım dönek kırığı gibi bir şey vardı. Onu sahiplendirdim. Kaçak olarak yakalanan kuşlar sahiplenilmiş kuşlardan daha çabuk alışıyor genelde. Çünkü havadan uçarak geldiği için civarı tanıyor, çatıyı tanıyor, buraya nasıl geldiğini biliyor. O yönden çevreyi, civarı, havayı tanıdığı için alışması daha kolay oluyor. Koli içerisinde getirdiğiniz kuşlar pek tanımıyor. Alışması zaman alıyor. Çünkü koliyle geldiği için çatıyı tanımıyor. İlk kez konargaya konuyor. Mesela bu kuş yakaladığımda şu karşıdaki kırmızı binaya konduydu. Oradan buraya geldiydi. Kümesin üstünde yakaladıydım. Kümesin üstünü falan biliyor. Ben buna dişidir diyordum. Şuraya bak. Guldur guldur ötüyor. Sen nasıl bir erkeksin ya? Uçmak ister misin? He? Hadi bir kalk bakayım. Hop. Oraya gitti. O da iyi. Şöyle bir ufaktan dürtelim. Civarı tanı. Ondan sonra gel. Gel. Bakayım açlık durumu ne? Gözünü dikti başka yöne. Gel. Bir martılarımız eksikti. İyi. Hemen gelin. <clears throat> Gel gel. Kümesin üstünde yakaladım ya. Kümesin üstüne yem atıyorum. Bir kere gel oradan. Gel. Heh. Bantını yeni açtım ya, kaşınıyor. Kaşıntıya devam. Ne oldu? Ne oldu? Kuşun yanına bir gidin ya. Gel. Hadi. Dur. Oh. Demire takıldım. Hop geldi. Tamam. Sen olmuşsun diye düşünüyorum. Bakalım. Hadi gel bir de yere in. Yere in, ondan sonra tura kaldıracağım seni. Aşağı bakıyor. Aşağıda ne var acaba? Gel.
Gene gitti oraya. Oraya gidersen. Hoppa, çatırdadılar arkadaşlar. Ne oldu? Kötü oldu. Bir yandan iyi oldu da bir yandan da kötü oldu. Kuşlarımız nerede göremiyorum. Tersime kaldılar. Kanadını yeni açtım. Kuşumuz da burada. Kümenin altında. Yüksele yüksele gidiyor. Kümeye girdi. Evet, kümenin içinde en azından. Şöyle bir dolaşsın. O ne lan? Gel, gel. Dönüş kuşu bir tane. O terste gene. Kuşlarımız bayağı bir yükseldi. Uçar uçmaz. Dolapçım ters istikamete niye gidiyor? Ona bir kuş görüntüsü verelim derken tap düştü. Hadi bakalım. Gel. Gel. Bu da geldi. Gel. Kanadını yeni açtığımız kuş hala kümenin arasında. Uzaklaşmadı. Kümeyle beraber yükselmedi. O dönek de yukarıdaymış. Hoppa. Bir parande geldi. Gel. Aferin. Şimdi diğerlerini de çağıralım. Baskamız nerede? Ama şu an göremiyorum. Döneğe bakarken baskayı kaçırdım arkadaşlar. Baska şu an görüntülerde yok. Zirvede sinekli bir tane. Zirveye çıkmış arkadaşlar. Bursa'yla beraber takılan o. En yukarıdaki şu kanadını yeni açtığım baska. Benim kuşlarımın hepsi aşağıda. O da gezginiyor. Gezgin gezgin takılıyor. Ve gidiyor. Hadi bakalım. Aşağılamadık. Bir çatırdamaya kurban gitti. Şu an sinek de bayağı bir gitti arkadaşlar. Minarenin üst tarafında yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırıp döndü. Tepemize doğru geliyor. Evet, şu an kafamın üstüne kadar geldi. Hadi gel. Benim kuşlar küme burada arkadaşlar. Kümeye karışmadı. Kümenin içinden çıktı. Gidiyor. Bir kuş daha geliyor şuradan. Ve baska gidiyor. Benim kuşlar da ana ne ettiniz la siz? Ana sinek oldular arkadaşlar.
Dolapçım buradaysa sıkıntı yok. Kanadını yeni açtığımız kuşu bıraktım. Sinekte bursam var. Kuşlarımın altına da martı girdi gene. Bir martı daha. Arkadaş, martı uçuruyoruz sanki ya. Arkadaşlar kuşlarımız çatırdadı. Atmaca daldı. Bu kanadını yeni açtığım kuşu da martılar ürktüydü. Onun sebebi de ortaya çıktı, martıların bir anda çoğalması. Şu görmüş olduğunuz çatıya yemek boşalttılar. O sebepten ötürü martılar bir anda çöreklendi buraya. Dur bakayım. Döneğimiz havada. Onu şöyle bir çağırabilecek miyim bakayım, bu sefer dönecek mi? Aa, döndü. İnşallah rastlamıştır kameraya. Aa, yemli elimi sokana kadar. Hop, Trakya'da buradan. Evet. Atmacayı şu an gene tepemize geliyor. Bu seferki Doğan ama atmaca değil. Arkadaşlar kaçak bir mardin. Gel gel. Hadi hadi oraya atma. Süper bir mardin. Mikrofonu unutmuşum. Kuşlara bakmaya çıktıydım ve aynen süper buraya attı. Hemen yakalamaya gidiyorum. Dur dur bir saniye. Mikrofonumu da takarım. Ama şöyle bir şey göstereceğim. Dün akşamüstü gelen bir kaçak vardı arkadaşlar. Posta dediğimiz muhtemelen şu sarı binadaki de o. Şurada duruyor arkadaşlar. Yabozlarla beraber oraya konduydu. Yabozları buraya çektim ama onu çekemedim. Ama oraya düşen Mardin'i yakalamaya gidiyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Kapıyı açamadım. Kalktı bile. İyi, tekrar indi. Kapı sert açıldı. Aha. Kepçeyle geldim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Benim kaçırdığım Şeytan Tepe'ye benziyor. Çok güzel. Şöyle bir şuraya doğru bir çağırayım bakayım. Gerçi burada kümes var. Kümese de arkalayabilirim de kapısı yok.
Evet, şu an kümese doğru çekmeye başardık. Geliyor. Gel bakalım. Benim kaçırdığım şeytan tepeye de benziyor. Kulanın babasına benziyor. Ayağında klipsler vardı. Klipsi zaten çıkartmış olmaları gayet normal. Kalkacak. Kapıyı açarken de çok ses yaptı. Sete kalkma. Kalkma. Dur. Hadi be, kalktı. Of. Hem telefon. Hop, benim kuşlar çatırdadı. Martı tepemizde. Martılar için buraya yemek konuluyor. Martılar buradan hiç eksik olmuyor. Yabozlar geldi. Güzel. Yabozlarla yakalarız biz de diyeceğim ama çok zor. Kalkacak. Evet. Bir tane yaboz. Tam çektim diyecektim, gene gitti. Keşke bir de kanatsız kuş getirseydim. Yere bayağı bir yem attım. Şurada evet, yabozların en uğrak yeri. Şuraya doğru bir gelin bakayım ne olacak. Sözde kepçeyle geldim ama kepçeyi daha kullanmaya fırsat olamadı. Geç kaldım gelmekte biraz. Gel, gel. Evet. Bir tane yaboz geldi. Gel bakalım. Yaboza doğru gel. Hadi. Aferin. Yabozun orada yemci çok. Gel. Çok güzel. Gel. Evet arkadaşlar. Yabozun yanındaki yeme geldi. Ben de şöyle çaktırmadan yanaşmaya çalışayım.
Nasibimde varsa yakalarım, ayrı konu da. Bu benim oğluma benziyor. Kuş kuşa benzer. Ama şu duman şu an kötü etti. Hayvanın kafasını karıştırdı. Yaboz gene geldi. Duman şu an bana geliyor. Ben boğuldum. Dur bakalım. Oradan ayrılma derken ayrıldı. Yem atamadım önüne biraz daha. Oraya biraz daha yem atacaktım, atamadım. O tarafa değil, o tarafa değil. Kepçeyi bırak. Orayı tekrardan yem boğacağım. Ya da yaboz aç. Yabozu aşağıya çekebilirsem. Bir de onu tekrar... Gel. Evet, yabozu aşağıya çekersem. Belki onu da çekebilirim aşağıya tekrardan. Buranın duvar seti yüksek. Gel, gel. Yabozu indirdik. Vay, yabozla kaçak yakalıyorum ya. Mesafem çok uzak. Yaboz muhtemelen fırlayacak. Ama Mardin kalkmadan önce atlamam lazım. Evet. Çok tetikte. Mesafem çok uzak. Aa! Gitmedi. Hala burada. Bir, hadi be, çıkma oraya. Oraya çıkma. Hah, o güzel oldu. Orada yakalarım. Kepçesiz gitmişsem daha iyi. Cebimde yem kalmadı ya. Yemi de oraya boşalttım. İki yeme vur orada hadi. Yem bidonu burada arkadaşlar derken apartman boşluğuna girdi. Evet. Merdivenlerden aşağı indi. Çok güzel. Bir saniye durduracağım. Evet arkadaşlar. Kaçağımız içeride. Kapıyı kapatmakta biraz zorlandım. Onu bekledim. Şimdi aşağı aşağı inecek bu kuş. Merdivenlerden benden hızlı iniyor. Evet. Arkadaşlar.
Kaçağımız elimizde. Büyük action. Neyse. Hemen eve gidiyorum. Apartman sakinlerine yakalanmayalım. Tatlı iş. Büyük macera oldu. Çatıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ufak bir koşturmaca. Action'dan, maceradan sonra kaçağımız burada arkadaşlar. Hemen evdeyken kanadını bantladım. O koşuşturmada nereye çarptım bilmiyorum. Parmağımı kanatmışım. Kuşun kan hakkını da ödemiş oldum. Nereye çarptım bilmiyorum ama bayağı bir sıyırmışım. Kapıyı kapatırken oldu herhalde. Terasın kapısını bayağı bir uğraştırdı. Kapatamadıydım. Açarken de zaten zor açtıydım. Neyse, sonuç itibariyle tek parça halinde ben ve kaçağımız terasımıza gelmiş oldu. Bu arada oradaki kuşa bakıyorum. O da yok. Gerçi oradayken de baktım gözüme çarpmadıydı. Nasibimizse o da gelir. Yapacak bir şey yok. Sabah kanadını açtığım kırmızı baskadan hala haber yok. Kuşları salma bırak dedim. Balkonda çalışmaya devam ediyordum. Şimdi işlerim var. Dışarı çıkmam lazım. Kuşları kapatacağım. Daha martıya, atmacaya yem etmek istemiyorum. Kapatacağım, ineceğim. Akşam saati tekrar çıkarım. Bir action olursa gene bir çekim daha yaparım arkadaşlar. Bu çekim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.